Merhaba arkadaşlar, bugün kanalımızın ilk videosunu çekiyorum. Benim eski bir kanalım vardı. Yani bir anda saçma bir nedenle yok oldu bir anda vallahi. Hiç bilmiyorum. İlk videomuz Minecraft olsun istedim. İlk bir karar yaptım bilmiyorum. Birazcık Minecraft olarak devam edeceğim. Sonra Roblox'a da videoları çekeceğim ara sıra. Veya Minecraft ve şey videoları çekeyim ben. Aynen. Minecraft ve Roblox ortaya karışık abi. <laughs> Roblox'ta da ne çekeriz? Pet Simulator çekeriz. Hehe. Neyse mesale. Yok. Ben demir kazmayla kazdım. Düşmüş olması gerekiyor. Altın mı bu ne? on dört tamam. İkisi de demirmiş. Abi redstone meşalesi koymam gerekiyor. Koysam yani çok az aydınlatıyor. Ama birazcık aydınlatıyormuş. Mesela şurada bir tane olduğunu görmemiştim ben. Ve burada sadece o demirler varmış. Abi redstone meşalesiyle aydınlatıyorum. Meşaleler de almayacağım. Onlar kendileri aydınlatıyor. Aha. Buradan demir çıkarmış. Arkadaşlar yalnız envanteri koru açık. Abi ben ben öleceğim. Hemencik şurayı bir kazalım. Bu kadar yeter.
Arkadaşlar Uras abim de gelebilir videolarıma. Ahmet kanalında video çekeceğiz. Hmm, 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 hmm. Öldü. Hemencik bir uyuyalım. Arkadaşlar size evimi gezdireyim. Arkadaşlar bu dolu sandık. Bir sürü madenimiz var. Onu da geleceğiz. Gördüğünüz gibi burada bunlara kötü eşyalar var. Bunda birazcık daha iyi gibi. Bakın bu buna kırık tasları koyuyoruz. Normal taslı yaptım. Ne yapayım, çok fazla kömürüm var arkadaşlar. Yapamaz mıyım? Yapasım geldi. Burada fırın sürümüz var. Herkes toprağa koydum, hatırladım. Ve abi en iyi sandık bu. Su, bakın en iyi sandık bu. Buna bir toprağa koyalım. Neden mi? Hazır olun. Ne ne olduğunu anlamış olabilirsiniz. Bu maden sandığı. Ya şu kömürleri ben alırım. Bunları fırınlara yerleştireceğim ya. Bir de arkadaşlar benim yaptığım şeylerden biri de ne biliyor musunuz? Su almak. O yüzden hemencik su alacağız. Çünkü ben enerji yapabiliyorum. Dararın dın dın. Nether'a gidelim mi? Hayır, gerek yok. A yüz bir koyun koyun bitmez. Burada koyunlar hiç bitmez. Tek yedi. Yün verdi mi? Altı yün. Yünleri toplamak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi. Abi ben meşale yapmadım. Neyse o zaman şey gitmeyelim. Bunu gece olurdu ya. Ben meşale kırmıyorum.
Hmm. Aslında bekle. Eve bir geri dön. Arkadaşlar yalnız telefondan oynuyorum. Bu benim için birazcık daha zorlaştırıyor. Yani büyük ihtimal bilgisayardan Minecraft oynamak daha kolaydır. Telefondan büyük ihtimalle sadece Brawl Stars falan. Aa, Brawl Stars videosu da çekerim. Bizim kanal ortaya karışık arkadaşlar. Ortaya attık, her şeyi karıştırıyoruz. Ortaya karışık. Arkadaşlar pişmiş demiri pişirmek... Sopa var mı? Zoba var mı? Zob Zoba videosu da çekebiliriz. Zobayı bilenler bilir. Tabii bilen çok az kişi vardı çünkü o kadar ünlü bir oyun değil. Benim çubuk bistek varmış ki. Ben ne attım? Kömür attım. Arkadaşlar kömür attım. Bir şey olur mu? Tabii ki olur. Meşale yapalım. Kömür. Ee, bir stack yeter. Kalan kömürleri hemencik boşaltıyoruz abi. He, kalmayan kömürleri pardon. Kömür yok. Kömürleri kesin attım he. Bak kesin attım veya sandığa koydum. Atmışım gördünüz. Alamıyorum ki. O zaman burada şunu bekletelim. Arkadaşlar yalnız Doors videosu gelmeyecek. Doğrusu yani Roblox'u bilen eminim ki Doors'u da bilir. Doors yani Roblox'un en kaliteli oyunu. En iyi oyunu demiyorum. En kaliteli. İşte en kaliteli, en iyi. Bir şey, ben ne yapacaktım? He, kömürleri alacağım.
Şurada A yüz bir var. M R G. Arkadaşlar M R G videosu da çekebilirim. O videoda full M R G yapıyorum değil mi? İstersem yaparım. Ben o kadar fazla ağaç sıkıntısı çekmiyorum. Ama bu ağaç için ne atılır biliyor musunuz? Şeker kamışı atılır. Bu ağacı da alırız. Bu ağaç neden ders hiçbir fikrim yok. Kıralım, belki belki bir şey çıkar. Tabi efendim ar. Yemek sıkıntısı ben çekmiyorum. Onu da söyleyeyim. Yani yemek için de rahatız. Şuraya bir tane bırakıcı koymak istiyorum ya. Dağıtıcı pardon. Envanterimde boş alan açıldı yani. Bizim madenler bir şey olmuş lan. Ama arkadaşlar ne kadar az demirimiz var. Lan. Tam headshot abi. Ne? Kemik mi? Ha, ben bundan sonra balık öldüreceğim burada. Ben bundan sonra hiç kimse bana hiçbir şey diyemez. Ben balık öldüreceğim. Kemik çıktı lan. Hmm. Gel gel gel. Abi, tamam, elime meyve alayım.
Gel lan buraya. Elimde meyve var. Elimde meyve var. Hem de bu meyve çok tatlı. Bir meyve. Gel buraya. Seninle e, e, e. Öldü kemik. Kemiği neden alıyorum? Kemik tozu yapacağız. Ne? Kardeşim hayır. Ne var? Onu söyler misin bir? Ne var? Ha, o var. Tamam anladım, al. Neyse bu kadar yeter. Envanterimizi boşaltmıştık, doldurduk. Maşallah bize. Yatağı ilk yanımda taşıyorum. Çok iyi bir avantaj. Ama benim yatağı yapmam amacım neydi? Patlatmak. Abi. Abi kırık taş sandığına koyalım bunları. Bunlar neden burada? Bunun yerine ne konulur buraya? Balık konulur abi. Yalnız gece oldu, hemencik uyuyalım. İn. İner misin? Abi Creeper. Creeper'ım evimi patlatmasından hoşlanmam. Demir golem yapsak mı ya? Demir golem. Burada da kemik varmış, o iyi oldu. Alırım valla. Hiçbir şey diyeme. Hiç kimse hiçbir şey diyemez. Çünkü alırım. Kemik tozu yapıyoruz. altmış tane. İki tane yatak yapabiliyoruz. Nether'ı da patlatırız. Ejderhayı öldürmek için patlatırız. Onun için çok koyun gerekiyor. Çok saat koy. Cancarı koy pancar. Sonra pişmiş tavuğu koy. Koyma. Şimdi koy.
Sonra bu sopayı kendine ekle. Üç tane sopa kaldı gene. Abi senin burada ne işin var? Seni maden sandığına ben götürürüm. Hmm. Benim çıkış ağırlar. Toplam on altı tane zümrütümüz var. Totalda on altı zümrüt ile yollanıyoruz arkadaşlar. Şunları suyla doldurayım mı? Tabii ki al. Abi benim çapa yapmam gerekiyor. Abi ben, benim arkadaşlar çok saçma bir şey var. Hem envanterim dolu hem de envanterimdeki neredeyse her şey güzel. Böyle bir şey var mı? Bir tane daha sandık yap. Abi evimiz sandık kaynayacak. Bu ne? Yok ya, buraya koydum. Al şu mor, mor halıyı. Çarpıya bas. Şuraya koy. Halımız nasıl arkadaşlar? Güzel mi? Ama ben ne yapacaktım? Hadi caba yapacaktım. Veya yapmayacağım abi. Tohum. Tohumu al. Veya yapacağım. Aynen. Ama abi çıkmak da ne bileyim. Çok yorucu. Hmm, bir tane demir çapa yapacağım. Çapa. Neden demir diye soracak olursanız, yani demiri bir tahtadan daha fazla olduğu için. Yani aslında ben şu an gören sen demire, ay çapaya önem veriyorum sana ama ben şu an çapaya önem vermiyorum.
Tabii. Tamam. Cappamızı alalım arkadaşlar. Cappamızı aldık arkadaşlar. Cappamızı da ektik arkadaşlar. Bunları da ektik arkadaşlar. Al şunu. Arkadaşlar merak etmeyin. Seri, seri gelecek, bekleyin. Seri alış gerçekleşecek. Seri derken Minecraft'ın bölümleri de gelecek. Yani tek Minecraft bölümü olmayacak. Bunu çoğu kişi biliyordur ama. Tamam. Vereceğim, bekle. Arkadaşlar domuz çiftliğimiz var. Ben tavuk çiftliği de yapmam gerekiyor. Şu an onu eve alacağım. O evde kalacak, merak etmeyin. Gel sen evde kal bir. Nerede oğlum bu? Arkadaşlar videomuzda elimden geldiğince küfür etmemeye çalışıyorum. Yani oğlumu lütfen küfür olarak saymayın. Yani oğlumu demediğim gibi düşün. Sen nasıl geldin? Enderman. Bu Enderman arkadaşlar. Buna da Derman Derman Enderman olsun. Ne diyorsunuz? Bence Derman Derman Enderman çok güzel bir adı oldu. Derman Derman Enderman, Derman Derman Enderman, Derman Enderman. Al. Kes şunları, kes şunları, kes şunları, kes şunları.
Kemik tozu bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Yalnız ekmekleri ne zaman yenmiş bilmiyorum çünkü ben genellikle tatlı meyveler yiyorum. Çünkü çok tatlılar. Bakın ta- ne kadar tatlılar. Yalnız ekim yaparken hiç acıkmadım. Ben olsam acıkırdım. Neden biliyor musunuz? Ek- Çünkü bunları hemen tükürüm diye sabırsızım. Bizim Steve değişik çıktı vallahi maşallah. kırk. Nerede? Nerede? Bu maden nerede? Ben kendime en iyisi kürek. Aa yok, şuradan inebiliriz. Bir tek şeyimiz var değil mi? Aynen. Ee, diyor işte. Neyse arkadaşlar, o zaman ilk videomuzun burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Ve bay bay.